Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Citroen C beş Aircross. Öncelikle Aircross'u bize verdiği için Sivas Alkanlar Oto'ya teşekkür ediyorum. iki yüz doksan dokuz bin fiyat etiketiyle satılan bir otomobil hem fiyatıyla hem de bu fiyatla sunduklarıyla cidden dikkatimi çekti. C beş Aircross'un benzinli versiyonunun bir videosunu yapmıştık. Dizele de bir video yapayım istedim. Bu otomobil ilk defa iki bin on beş yılında tasarımına başlanan ve iki bin on yedi yılında piyasaya sürülen bir Citroen modeli. Rakipleri Peugeot üç bin sekiz, Volkswagen Tiguan, Nissan Qashqai gibi otomobiller. Yani C S U V bir model. Ama, e, hem tasarımına hem boyutlarına baktığınız zaman bir sınıf bir gömlek üstmüş gibi gözüküyor açıkçası. Bayağı büyük bir araba ama bu büyüklüğü boş değil. Bununla beraber ciddi manada güzel donanımlar ve sürüş konforu da sunabilen bir araba. Citroen C beş Aircross en yakın rakibi ve kardeşi olan üç bin sekiz ile oldukça fazla kıyaslanan bir araba ki bu kıyaslamayı biz de bugün sizlere yapacağız arkadaşlar. Bu videoda değil ama başka bir videoda bir kıyaslama yayınlayacağım bu iki otomobili yan yana koyup. Aracımız totalde saydım Türkiye'yi on iki donanım paketiyle birlikte geliyor. Bu donanım paketlerinden bazıları neredeyse birbirleriyle aynı. Öncelikle Citroen Türkiye'ye bu konu hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Yani insanların kafasını karıştırmak için mi uğraşıyorsunuz? Hakikaten çok ilginç donanım paketleri var. on iki tane donanım ne abi Allah aşkına? Yani opsiyon koy, niye o kadar çok donanım koyuyorsun ki diye düşünüyorum ama bunun bir sebebi de pandemi. Çünkü pandemiden dolayı bazı dünya ülkeleri için üretilen otomobiller diğer dünya ülkelerine çokça gönderildi iki bin yirmi yılında. Araç totalde bir iki üç silindirli turbo benzinli, bir altı benzinli, bir altı, bir beş ve iki sıfır dizel motorlarla geliyor. Bu bir altı benzinli motorun bir de hibrit versiyonu var. Bu hibrit versiyonu da iki yüz yirmi beş beygir ve üç yüz beygirlik iki farklı varyasyonla gelebiliyor. Bu otomobilde totalde altı ileri manuel, altı ileri otomatik ve sekiz ileri otomatik şanzımanlar kullanılıyor. Bizim test konuğumuz olan araç altı ileri tork konvertörlü klasik tip bir şanzımana sahip. Bu aracın üzerindeki motor bir beş dört silindirli turbo beslemeli dizel bir motor. yüz otuz beygir güç ve üç yüz Newton metre tork üretebiliyor arkadaşlar bu motor. bin dört yüz elli kilo ağırlığı, beş yüz seksen litre bagaj hacmi, on sekiz inç bu jantlarıyla beraber ve altı ileri tork konvertörlü şanzımanıyla beraber bu motor bu otomobili on nokta altı saniyede sıfırdan yüz kilometreye ulaştırabiliyor ve bu otomobil fil donanım paketi. Fil esasında alt donanım paketlerinden bir tanesi ki cam tavanda mevcut değil bu araçta. Ama ona rağmen fil donanım paketinde şurada görüyorsunuz halojen farlarımız var arkadaşlar. Citroen yazılı. Burada sinyal lambalarımız yer alıyor üst tarafta. Yine alt tarafta, e, park sensörleri, ön park sensörleri ve sis lambaları var. Bu ön tamponun altı, marşpiyeller, dodikler tamamı siyah plastikle kaplanmış ve şöyle anahtarları var bu aracın. Şuradan ışıklarını da aktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Yan tarafına doğru geçtiğimizde dikiz aynaların üzerinde sinyal lambaları görüyorsunuz.
Ve dikiz aynaları katlanabiliyor arkadaşlar. Yine yan tarafta şöyle Citroen'in C formunu görüyorsunuz camların etrafında. Oldukça güzel bir krom parça bu parça ve yukarıda da tavan raylarımız yer alıyor bu otomobilde. Bu donanım paketinde anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği de bulunuyor. Arkasına doğru geçelim. Arka tarafta arkadaşlar şu tasarım biraz daha böyle arka doğru şişirilmiş bir tasarım. Şu C sütunu esasında cam. Bu da içeriye bir ferahlık veriyor ama dışarıdan cam olduğu pek bir belli olmuyor. Arka tarafta yine altta egzoz çıkışlarımız var. Gördüğünüz gibi bunlar sahte egzoz çıkışları. C beş Aircross yazısı ve şöyle dörde bölünmüş stop lambalarını görüyorsunuz. Buradan bagaj kapağını açabiliyoruz. Şöyle anahtarsız giriş buradan da aktif olabiliyor. beş yüz seksen litrelik bagaj hacmi burada. Oldukça büyük bir bagaj alanı var burada. Şu bagaj eşiği aşağıda. İsterseniz bunu şu aparatlarda yukarıya da sabitleyebiliyorsunuz. Burada on iki volt çıkışı, bir tane aydınlatma ve şurada da kancalarımız yer alıyor. Şurada da yine küçük eşya gözleri var arkadaşlar. Yukarı çıktığımda şurada bir tane tutamak. Bu donanım paketinde elektrikli bagaj kapağı yok. Şurada da bir avadanlık yeri var. Bagaj kapağımız ağır bir kapak. Şöyle içine doğru bir geçelim. Abi oldukça güzel kapı hissiyatları gerçekten. Kapı içerileri sert plastik ama biraz böyle bunu iri iri yapmış Citroen. Bu anlamda gerçekten güzel başarılı işler yapıyorlar. Biraz iri yaptığın zaman göze de güzel gözüküyor. Şuralar böyle air bump'lı gibi. Şuralar deri kaplı ama suni deri olduğu belli. Ha şöyle bir şey var. Rengini çok güzel yapmışlar. Gerçekten dokunması güzel. Altta bu fitilleri görüyorsunuz. Aşağı kadar uzanıyor. O yüzden içerisi çok fazla çamur almıyor arkadaşlar. Burada koltuklarımız var. Bu koltukların üst kısımları suni deri. Şuralarda kırmızı kuşaklar var. Bu koltukların sağ ve sol olan ikisinde e, Isofix bağlantısı var. İleri geri gidebiliyor. Zaten şuradan gördüğünüz gibi tek olduğum için önceden ayarladım ben bunları. İleri geri gidebiliyor. Kafalıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Sırtlığı öne yatabiliyor. Şurada gördüğünüz gibi. Minder kısmı da sırtlıkla beraber yatabildiği için bayağı bir düz alan oluyor arka tarafta. Ee, onun dışında sırtlığını ileri geri yapabiliyorsunuz. Gerçekten oldukça kullanışlı bir alan yer alıyor burada. İçine biniyorum. Dostlar içeride ortada bir şaft tünelimiz yok. Şurada bir e, U S B çıkışı var ve burada bir havalandırma çıkışı var. Arka ön koltukların arkasında şöyle gözlerimiz yer alıyor. Arkadan ön tarafa bakış açısı benim gözümün önünden bu şekilde ve dört tane tutamak yer alıyor arabada ve küçük askı aparatları var. Bunlar çok kaliteli gözükmüyor. Burada airbaglerimiz ve aynı zamanda ayarlı emniyet kemeri mandalları var ki koltukların yanında da airbagler var. Araçta baş mesafesi şöyle abi beş parmağın üzerinde görüyorsunuz ama şurası biraz bana yakın. Yani şöyle sıfırla oturursam buraya değiyor bu sefer. Diz mesafesi de yaklaşık beş parmak civarında ki benim boyum bir yetmiş sekiz. Ön tarafa geçiyorum. Burada kapı hissiyatları yine oldukça güzel. Kapı üstleri yumuşak malzeme arkadaşlar ön tarafta. Ama şu bitişlerde falan biraz daha güzel bir malzeme yapabilirlerdi. Hani buralar daha şık durabilirdi kesinlikle. Şuralar sert. Şurası yine, şurası yine deri kaplı. Şurada bak piyano bilek detaylar var. Bu arka tarafta da vardı. Buradan aynayı kapatabiliyorsunuz. Şöyle çektiğiniz zaman aynayı kapatabiliyorsunuz. Dört camımız da tam otomatik çalışıyor. Şurada eşiklerde Citroen logosu var. Keşke bunu krom yapsaymışsın. Bunu düşünmüşsün. Keşke krom olsaymış dedim Citroen'e. Burada yine koltuklarımız var ki bu arabanın en güzel şeyleri gerçekten koltukları. Şu hissiyatı çok güzel ve Abi çok yumuşak bu koltuklar. Hakikaten çok güzeller. Ve derinlik ayarları da manuel olarak mevcut. İçerisine geçtiğimde burada havalandırma menfezleri. Bunun yukarıda olması da güzel olmuş açıkçası. Hem cama hem sana her yere vurur ve iki parçalı olması da güzel olmuş. Burada bir kalktığınız var. Far yükseklik alçaklık ayarı var. Burada da bir tane şerit takip on off tuşu var. Otomatik far, otomatik silecek yer alıyor bu arabada ve şuradaki tuştan aracı uzun basarak çalıştırabiliyorsunuz. Burada bir hayalet ekranınız yer alıyor arkadaşlar. Aynı zamanda şurada kocaman bir ekranınız var. Bu hayalet ekranı live donanımları dışında herhalde hepsinde var. Live'ların da bazılarında var mıydı bilmiyorum. Burada bazı modlar var. Bu modları şuradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tekeri çevirdiğimde sürüş, bakınız şöyle bir ekran çıkacak. İşte efendim kadranlar. Ben gerçekten kadran çıkacak zannettim ama kadran çıkmadı. Bunun gibi ekranlar var. Ben buradaki ekranları çok fazla beğenmedim açıkçası. Yani hiçbirisini çok fazla beğenmedim. Keşke böyle kadranlı mandranlı bir ekran olsaydı. Hayalet ekran var mı? Evet var. Burada direksiyonumuz deri kaplı ve derinlik yükseklik ayarı mevcut. Aynı zamanda şurada bir hız sınırlayıcı ve sabitleyicimiz yer alıyor. Ortaya geçtiğim zaman ortada dokunmatiği çok güzel çalışan bir ekranımız yer alıyor. Bu ekranın üst kısmına da dokunarak bazı verilere, mesela klima panelini buradan ayarlayabiliyorsunuz ki zaten buradan ayarlanıyor sadece. İsterseniz şuradan ayarlara basabiliyorsunuz. İsterseniz araç parametreleriyle ilgili bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Mesela güvenlik sistemlerine girelim ve bunların tamamı Türkçe. Active Safety Brake, yani işte şuraya girdiğin zaman sana şeyi soruyor. Diyor ki çarpışma önleme sistemi, buradan uzaklığını yakınlığını da istediğin gibi seçebiliyorsun. Burada bak bunu da yeni fark ettim. Bu Türkçe değilmiş ya. Geri kalan hepsi Türkçe ama. Kör nokta uyarı sistemi mevcut bu arabada. Yorgunluk uyarısı mevcut bu arabada. İşte konfor ögelerine geldiğiniz zaman burada aracın kilitleri açılsın mı açılmasın mı? Farlara geldiğiniz zaman adaptif farlar çalışsın mı diyor ama adaptif farlar sinyalle oluyor bu arabada. Çünkü içeride dönen bir far yok. Aşağı indiğim zaman burada klima, ses ve navigasyon tuşları var ki bu donanım paketinde navigasyon yer almıyor. Şuradan menüye de erişebiliyorsunuz. Şuradan radyonun sesini açıp kapatabiliyorsunuz. İsterseniz radyoyu şu şekilde bastığınızda tamamen sessiz konuma alabiliyorsunuz. İsterseniz şuradan klima ayarlarına ulaşabiliyorsunuz. Ama ulaştığınız zaman işte bunu yukarıdan ayarlamanız gerekiyor. Mesela buradan açtın, yukarıdan ayarlıyorsun abi. Stop start off tuşu burada, kilit tuşu burada, dörtlü flaşör tuşunun yerini pek beğenmedim ama oldukça şık yapılmış. Burada bir U S B çıkışı ve on iki volt çıkışı var ve şu alan oldukça kullanışlı olmuş. Şurada küçük bir göz var. altı ileri şanzımanın kolu burada. Gördüğünüz üzere oldukça güzel ve elektrikli bir el freni yer alıyor. Şanzımanın nerede olduğunu, hangi konumda olduğunu buradaki haritadan görebiliyorsun. Şurada da bir uzun basarsan çalışan spor tuşu yer alıyor. Onun arkasında sıkıştırma aparatları da olan iki tane bardaklık ve şu tuşa bastığınızda açılan, içerisi aydınlatmalı, şöyle bayağı derine kadar da gidebildiğiniz bir kol dayanağı içerisi göz var. Ben buraya hasta oldum. Sağ tarafa geçtiğim zaman sağ tarafta burada bir torpido gözü var. Bu göz aydınlatmalı ama abi yani şuna bakar mısın, ne kadar şekilsiz şükülsüz bir göz yapmışlar.
Yukarı çıktığım zaman burada şöyle kemeri olan oldukça güzel bir alan var. Bu alanı bayağı bir beğendim. Yine şurada ışıklı makyaj aynaları ve şurada otomatik kararı bilen iç dikiz aynası var. Şurada da bir emniyet kemeri göstergesi var. beş koltuk için ayrı ayrı. C beş Aircross'un iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi kameramı bağlayayım, sürüşe geçelim. Bakalım dizel versiyonuyla ve bu uygun maliyetiyle bize neler sunuyor C beş Aircross. Şanzımanı şöyle sağ itip geriye çekiyorsunuz. Eski Mercedes'lerde böyleydi. En nihayetinde bu arabada bir Fransız Mercedes olduğu için bunda da böyle yapmış Citroen arkadaşlar. Aircross'un hemen detaylarına geçelim. Şu şapka kısmı deri arkadaşlar ama yumuşak değil. Ve gerçek dikişler var. Geri kalanı sert plastik malzemeden oluşuyor. Şuralar falan tamamıyla şura hafif bir yumuşak, geri kalanı sert plastik malzeme. Ee, baktığımız zaman C beş Aircross'un iç malzeme kalitesi e, gerçekten de hani düşük ama dediğim gibi bir aslında belki Toyota yapmışlar burada. Yumuşak, işte konforlu bir Corolla gibi. Yani iç malzeme kalitesi çok kaliteli olmasına gerek yok. E bakınca abi bura zaten güzel duruyor. Güzel durduğu için de hani yumuşak plastik olmasına çok ihtiyaç durmuyorum. Ben hep söylerim bunu. Buranın üzerine oturmadığım sürece sıkıntı yok. Oradaki olması gereken yumuşaklık yerine adam öyle bir koltuk tasarlamış ki ya yemin ediyorum yatakta yatıyormuş gibi araba kullanıyorsun. Gerçekten onu da seviyorsun. Şimdi araca devam edelim. Görüş açılarımız oldukça iyi. Yan aynalar kocaman. Araba zaten bayağı büyük. Oturma pozisyonunuz yukarıda. Konsolun bu düz yapısı. Ben bunu Porsche'un S U V'lerine benzetiyorum açıkçası. Hani baktığın zaman şu tasarım gerçekten benziyor. Bence güzel tasarlamışlar. Gelen bir telefondan sonra devam edelim tekrar. Abi şöyle duruyorum. Hemen gazlıyorum arabayla ve sonrasında devam ediyorum anlatmaya. sıfır kilometredeyiz. Bu arada yirmi bir bin kilometrede aracımız. seksen, yüz abi, yüz on, yüz yirmi, sesi de dinliyorsunuz. yüz kırk abi. Evet, bu şekilde bir hızlanmasının olduğunu söyleyeyim dizel makineyle beraber. Ve böyle de kayıyor. E S P'si de arka savrulmayı böyle engelliyor arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şimdi abi arabanın iç tasarımı gerçekten mükemmel. Ben çok sevdim ve çok geniş bir araba. Buradaki omuz mesafeniz çok iyi. Arkadaki üç koltuğun ayrı ayrı ayarlanabiliyor olması çok güzel. Özellikle çocuklu aileler için. Aynı zamanda sağ ön koltukta bir Isofix bağlantısı da var. Onun olması da gayet güzel. Buradaki eşya gözleri torpido haricinde beğendim. Bunlar da iyi. Direksiyonun netliği oldukça yerinde arkadaşlar.
Hiç böyle bir sorun yaşamıyorsunuz. Sadece ses kayıt cihazınız düşüyor. Donanım olarak gayet yeterli. Buradaki ekranı yeterli. Çarpışma önleme sistemi var. İşte kör nokta uyarı sistemi var falan. Bayağı iyi bir araba aslında bu donanım paketine göre. Tabii bunun daha dolusunu aldığınızda donanım paketleri katlana katlana devam ediyor. Yok yok bir hal alabiliyor. Bu platform artık biliyorsunuz güncel Opel ve P S A grubu otomobillerin çoğusunda kullanılıyor arkadaşlar. Araba yıkadı abi resmen ya. Ben de mi öyle yapsam acaba? Gayet güzel, dengeli bir platform bu platform. Ben e, bu platformu beğeniyorum arkadaşlar. Aracın yol tutuşu da gerçekten bu platformla beraber gayet güzel oluyor. Hiç eksiklik hissetmiyorsunuz biliyor musunuz? Hem gerekli kullan gerekli yumuşaklığı verebiliyor size. Hem de aynı zamanda gerekli performansı sunabiliyor. Aracın süspansiyonları yumuşak yapıda ama gazladığınız zaman gergin bir hal alıyor. E, süspansiyonları ben gerçekten beğendim. on sekiz jantlara rağmen ya Citroen koltuk ve süspansiyon işini çok güzel yapmış. Bu koltuklara metiyeler düzebilirim. Çok rahat koltukları var ve bunlarla beraber çok rahat da süspansiyonları var ama gazladığın zaman da süspansiyon sanki ayarlı bir süspansiyonmuş gibi böyle gerginleşiyor. Tepkiler gergin bir hal alıyor. Onu da beğendim açıkçası. Gayet güzel bir süspansiyon yapısı var. E, şerit takibini beğenmedim abi. Kapatıyorsun buradan, her zaman aktif oluyor. Kapatınca kapalı kalsın. Kapatınca da kapattın diye burada ışık yanıyor. Tamam abi kapattım biliyorum yani. O, onun dışında da sürekli yanıyor. Göremedin yanıyor. Gördüm diyor yanıyor. Şerit değiştirdin diyor yanıyor. Oho. Teknoloji de bazen sevmiyorum gerçekten. Şimdi şurada mesela birazcık daha gazlayalım isterseniz. Yalıtımını anlatayım size. Bakınız. Bak. Bak. Gördün mü? Girdili çıktılı yerde doksanda geçtik. Tık yok böyle. Aa, yaylana yaylana gidiyor. Bak yüz. Ön tekerlerden yol sesi. Motor sesim de var. yüz otuz. Rüzgar sesi başladı. yüz kırk. Evet, rüzgar sesi belirginleşti. yüz elli. Abi arabanın gerçekten yalıtımına bayıldım. Çok güzel bir yalıtım var. Ee, yol sesi geliyor ama ön taraftan özellikle geliyor. Motor sesi evet geliyor. Dizel olduğu belli ve motor sesinden bir yerden sonra hep böyle bir hırıltılı. Zaten Peugeot'un eskiden beri bu H D I motorları böyle bir hırıltılı hırıltılı çalışırdı. Bu motor da aynı şekilde hırıltılı hırıltılı çalışıyor. Öyle bir motor sesi var. Yani motor sesi her halükarda geliyor. Böyle sabit mesela bunda aldın. Bak abi şöyle. Şöyle iki bin beş yüzlerde devir çevirip gidersen sıkıntısı yok. Ama şöyle biraz basayım dersen bak üç bin. Bak üç bin beş yüz çeviriyor abi. Ya ses geliyor abi, anladın mı? Hani motor sesi biraz daha az olsun isterdim. Motor sesi rölantide de var. Keşke biraz daha az olsun isterdim açıkçası ama dizelde motor sesi her halükarda geliyor. Yeni iki yüz sekiz alanlar varmış. Vermiyorsunuz bana bak.
yüz elli abi. Yalıtım seviyesi de çok iyi. Ses seviyesi de çok iyi. Gerçekten güzel ama motor sesini sevmedim, onu söyleyeyim. Dizel sesi geliyor abi içeri. Rölantide de geliyor bu arabada. üç bin sekizde de geliyordu. Bunda da geliyor. Şöyle de güzel. E S P'si hafif hafif devreye girebiliyor. Orayı iyi ya, orayı seviyorum. Şuradan dönelim. Bak abi buralar böyle çukurlu mukurlu yerler. Bak görüyor musun ne kadar güzel dönüyor buralardan. Ya ben sarsılmıyorum çok. Burada normalde sarsılmam lazım. Hakikaten bu sınıfın en iyi süspansiyonları ve en iyi koltukları ve en iyi iç mekanı bu arabada. Net olarak söylüyorum, bu arabada. Kaşkay sahibiyim yani. Ona nazaran söylüyorum. Bak çok çamur sıçratıyorum, bir git ya. Şimdi aracın gelelim performansına. Abi üç kişi, dört kişi, beş kişi biniyorsun. Yokuşlarda yüz yirminin altına düşecek yokuş bilmiyorum. Ama e, araba gerçekten de performans olarak bir altısına daha önce bindiğim için dedim ki abi keşke biraz daha gitseydi. Hani dizel, eskiden C segmenti dizel yüz, yüz on, yüz beş beygirlik arabalar olur diye onun gibi şey performansı var. yüz elliden sonra ivmelenme azalıyor. Ama yüz kırklarda, yüz ellilerde çok rahat böyle sabit şekilde gidebiliyorsun. Ailenin kullanabileceği hem performans sunabilen hem de yakıt tüketimi güzel olan bir motor. Bu motorla bu arabayı kullandığında şehir içinde yaklaşık yedi buçuk litrelerde gezebiliyorsun. Ciddi manada az yakıyor. Şehir dışında altının altı biraz zor. Ama sabit böyle sakin kullanırsan hani doksan yüz beş lira kadar bile düşebiliyorsun. Gerçekten oldukça güzel. Bu boyutta ve bu ağırlığa rağmen yakıt tüketimi var arkadaşlar bu arabanın. O manada ben bu arabayı beğeniyorum ki şu konforlu seviyesine rağmen hakikaten gayet güzel. Peki gelelim kronik problemlerine. Kronik problemleri buradaki ekranlar zaman zaman arıza veriyormuş. Birkaç kişinin başına gelmiş. Ee, onun dışında arabada başka ciddi bir kronik problem gözükmüyor. Sağ arka cam kirikosu bozuluyormuş bazen. Onun dışında bir de bu bir beş dizel motor özelinde bir iki tane yağ kaçırma problemi, yağ yakma problemi yaşayan olmuş ama çok nadir ki bu bir beş dizel motor abi çok fazla üretiliyor. Yani problem çıkması normal, zaman zaman olabilir. Hani böyle çok fazla bir başlık yok. Dipte köşede kalmış başlıklar bunlar. Bu sorunlu olduğu anlamına gelmez. Bu bir beş dizel motorun tek problemi zaman zaman garip kuraba sesler çıkartır. Onun dışında hiç böyle bir kolay kolay sıkıntı yaşamazsın bu motordan. E, e tabi bu da gul yapısı olduğu için zaman zaman sıkıntı yaşayanlar olur ama buradaki temel problem Citroen yetkili servislerinin ilgisizliği. Citroen yetkili servislerinin ilgisizliği gerçekten insanları yoruyor. E, bu konuda ben de zamanında Peugeot çok kullanmış biri olarak yorulduğum olmuştu. O yüzden hani yetkili servisler özelinde söylüyorum. Yetkili servisler biraz daha ilgili olursa kesinlikle bu marka Türkiye'de çok daha fazla satan bir marka halini alır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yetkili servis sıkıntısı dışında da bu otomobille ilgili çok bir sıkıntı mevcut değil. Gerçekten e, oldukça konforlu, günümüz kullanım şartlarına uygun, e, oldukça da güzel bir araç bu araç. E, fiyat olarak da şu an üç yüz bin civarında bir fiyatı var bu donanım paketi ve dizel otomatik altı ileri seçeneğiyle sekiz de alabiliyorsunuz. sekiz ile altı arasında ne fark var abi? sekiz ile altı arasındaki fark şu. sekiz ileri şanzıman biraz daha ara oranlara sahip olduğu için e, yokuş toparlamalarında falan biraz daha iyi olabiliyor. Şehir için, şehir içinde o ara vitesler olduğu için biraz daha az yakıt tüketerek kullanabiliyorsunuz. Onun dışında bir farkı yok. altı ya da sekiz ileri arasında. Bunlar da böyle çok fark edeceğiniz şeyler değil. O, onun dışında çok ciddi bir farkı yok. Ben C beş Aircross'tan açıkçası oldukça fazla zevk aldım. Oldukça güzel bir araba. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.